Arkadaşlar merhaba, Barbaros ben. Kanalıma hoş geldiniz. Oscar'lara artık bir aydan az zaman kaldı ve bu yıl yarışma inanılmaz çekişmeli geçiyor. Golden Globe Hamnet dedi. Critics' Choice ve DGA ise One Battle After Another dedi. Peki ben ne düşünüyorum? Bu videoda en iyi film adaylarını tamamen kendi zevkime göre 10'dan 1'e sıralıyorum. Katılmayacağınız seçimler olabilir, sürprizler olabilir. Hazırsanız şimdi başlayalım.
Roberto!
Oscar törenine artık çok az kaldı ve ödül sezonu tam gaz devam ediyor. Critics' Choice, Golden Globe ve DGA sonuçlarını gördük. Şu an yarış özellikle iki film arasında gibi duruyor. One Battle After Another ve Hamnet, ama Oscar yarışında her şey değişebilir. Ben ise bu videoda kimin kazanacağını değil, benim favori sıralamamı yapıyorum. O zaman 10 numara ile listemize başlayalım. 10 numaraya Frankenstein filmini koydum. Biliyorsunuz filmin yönetmenliğini Guillermo del Toro yapıyor. Frankenstein filminin bu yıl Oscar'larda toplam 9 adaylığı var. Jacob Elordi'nin yardımcı erkek oyuncu dalında şansı olabilir. Kitaba oldukça sadık ve özenli bir uyarlama olduğunu düşünüyorum ama benim açımdan iz bırakan, duygusal anlamda seyirciyi taşıyan bir film olmadı. Bu yüzden listeye 10 numaradan giriş yapıyor Frankenstein filmi. 9 numaraya F1 filmini koydum. Filmin yönetmenliğini Joseph Kosinski yapıyor. F1 filminin de bu yıl toplam 4 adaylığı var. Kurgu ve ses dallarında güçlü olduğunu not etmek lazım. Özellikle kurgu dalında öne çıkabilir. Critics' Choice Awards'ta kurgu dalında başarılı olmuştu. Çok iyi tempolu, iyi yazılmış bir aksiyon filmi olduğunu düşünüyorum. Yarış sahneleri nefes kesici. F1 filmini Frankenstein'in önüne koydum ama Oscar kazanırsa epey bir şaşırırım. 8 numaraya Bugonia filmini koydum. Biliyorsunuz filmin yönetmenliğini Yorgos Lanthimos yapıyor. Filmin toplam 4 adaylığı var bu sene. Emma Stone en iyi kadın oyuncu dalında yarışıyor. Lanthimos'un farklı ve deneysel işlerinden biri olduğunu söylemem lazım. Yönetmenin önceki filmlerine göre daha farklı bir ton yakaladığını düşünüyorum. İlginç bir uyarlama ve güçlü bir senaryo. 7. sıraya Ryan Coogler'ın yönetmenliğini yaptığı Sinners filmini koyuyorum. Film bu yıl rekor kırarak toplam 16 adaylık kazandı. Bence bu adaylık sayısı filmin zaten ödüllendirilmiş hali. Bence Sinners en büyük ödülü 16 adaylık kazanarak almış oldu. Tür sineması olarak keyif aldığım bir film oldu ama senaryonun ikinci yarısında ritim olarak filmin biraz sekmeye uğradığını düşünüyorum. Climax duygusunu tam yaşatamadığını düşünüyorum ama yine de sevdiğim bir film oldu. 6. sıraya Joe Safdie'nin yönetmenliğini yaptığı Marty Supreme filmini koyuyorum. Filmin bu yıl 9 adaylığı var. Timothée Chalamet en iyi erkek oyuncu dalında öne çıkabilir. Safdie sinemasını çok seviyorum. Bu kanalda da uzun uzun üzerine konuşuyoruz. Tabi yıllar sonra solo bir filmle Joe Safdie'nin nasıl bir iş çıkartacağını da merak ediyordum ve çok güçlü bir film olduğunu düşündüm. Ama dünya görüşü ve tonu tam bana hitap etmiyor. İnceleme videomda da uzun uzun bahsetmiştim.
Bu yüzden listede biraz aşağılarda kalıyor olabilir. Ama Marty Supreme filmini de oldukça seviyorum. 5. sıraya Clint Bentley'nin yönetmenliğini yaptığı Train Dreams filmini koydum. Filmin bu yıl 4 adaylığı var ve özellikle de sinematografi ve uyarlama senaryoda şansı olduğunu düşünüyorum. Şiirsel, dingin ve çok atmosferik bir film. 20. yüzyıl Amerikası, yas ve modernleşme üzerine çok güzel bir anlatı kuruyor. Sevdiğim bir film oldu. 4. sıraya The Secret Agent filmini koydum. Biliyorsunuz filmin yönetmenliğini Kleber Mendonça Filho yapıyor. The Secret Agent filminin bu yıl 4 adaylığı var. Uluslararası filmde de güçlü adaylardan biri olduğunu düşünüyorum. O yüzden muhtemelen uluslararası film dalında kendisine bir Oscar verilecektir diye düşünüyorum. Filmin karakter yazımı, casting ve dönem atmosferi çok başarılı. Wagner Moura da en iyi erkek oyuncu dalında öne çıkan oyunculardan biri bu sene. O açıdan bu filmin de kesinlikle Oscar'larda kendisinden bahsettireceğini düşünüyorum. Ancak ben geçtiğimiz yıl en iyi uluslararası film dalının sahibi bir diğer Brezilya filmi olan I Am Still Here filmini daha çok seviyorum. Eğer o filmle karşılaştıracak olursak onun yanında biraz zayıf kaldığını da söylemem lazım. Üçüncü sıraya Norveç'ten Sentimental Value filmini koyuyorum. Filmin yönetmenliğini Joachim Trier yapıyor. Filmin bu yıl 9 adaylığı var. En iyi yardımcı erkek oyuncu dalında Stellan Skarsgård'ın öne çıkabileceğini düşünüyorum. Golden Globe'larda kazandığını görmüştük. Filmin çok katmanlı bir senaryosu var. Aile, travma, Avrupa tarihi ve sinema üzerine güçlü bir anlatı kuruyor. Duygusal olarak çok iyi çalışan bir film olduğunu düşünüyorum. Ama benim hala Joachim Trier'in filmografisinde baktığımız zaman favori filmim Oslo 31st August'tur. İkinci sıraya One Battle After Another filmini koydum. Biliyorsunuz filmin yönetmeni Paul Thomas Anderson. Filmin bu yıl Oscar'larda toplam 13 adaylığı var. En iyi yönetmen ve erkek oyuncu dahil birçok dalda güçlü. Bu kanalda da filmin detaylı bir inceleme videosu mevcut. Onu da paylaşıyor olacağım. En iyi yardımcı kadın oyuncu rolünde Teyana Taylor'ın öne çıkabileceğini düşünüyorum Oscar gecesinde. One Battle After Another filmini sinemada iki defa izledim. Çok güçlü bir yönetmenlik ve performans filmi. Oscar gecesinde en çok ödül toplayan film olabilir bence One Battle After Another filmi. Ve bir numaraya yönetmenliğini Chloe Zhao'nun yaptığı Hamnet filmini koyuyorum. Filmin bu yıl Oscar'larda toplam 8 adaylığı var. Jessie Buckley oyunculukta çok güçlü. Bu ödül sezonunda da kendisinden epey bir bahsettiriyor. Bu açıdan en iyi kadın oyuncu kategorisinde öne çıkabileceğini düşünüyorum Jessie Buckley'nin. Kitabı da şu sıralar okuyorum. İnanılmaz bir dili var gerçekten de. Duygusal gücü, atmosferi ve sinema diliyle bu yıl beni en çok etkileyen filmlerden biri oldu. Bu filmi de One Battle After Another filmi gibi sinemada iki defa izledim. Ülkemizde de çok sevildiğini ve insanları sinema salonlarına sürüklediğini görebiliyorum. Bu da beni mutlu ediyor. Açıkçası One Battle After Another filminin ödül sayısı olarak gecede öne geçeceğini ama en iyi film Oscar'ının Hamnet'e gideceğini düşünüyorum. Tıpkı Golden Globe'da olduğu gibi bu açıdan baktığımızda bir numaraya Hamnet filmini koyuyorum. Bu yıl benim favori filmim Hamnet oluyor. Evet arkadaşlar, benim sıralamam böyle. Sizce Oscar'ı kim kazanacak? Hamnet mi?
One Battle After Another mı? Yoksa sürpriz bir film mi? Lütfen yorumlara yazmayı unutmayınız. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.